Gıcıklar Sınıfı Bölüm 2. Acaba Lina nerede kaldı? Bir saat bekleyeceğiz şimdi. Ya gelir işte, altı üstü bir... Tam bir saat boyunca bekleyeceğiz. Yani altı üstü 60 dakika o kadar. Ve bu arada Düşes, efendim. Sen hediye açma şey yapmayacak. Aa, gelmişler bile. Şunu da şuraya çekelim de en son yapalım. Aha, hey. İtmelerine dikkat et. Ne? Kapı çalındı. Ve bir hediye düştü. Kapıya bakalım. Aslında bunlar bakılmış hediyeler. Kapı çalındı, bakalım. Bakayım. Ay efendim, bizi beklettin de beklettin. Gir bakalım. Ay işte aksilik. Aksilik doldurmuyormuş. Tamam kızlar, başlayabiliriz. Z. Cleo, gazeteyi ver bana. Buyur. Minka okuldan ayrılıyormuş. Çok sevindim bu habere. Gayet güzel bir haber. Nasıl olsa zaten ayrılma vakti gelmişti. Ama diğerlerini de unutmayalım. Şimdi... Matmazel oradan düşeyim deme sakın. Her neyse. Bak yine yaptın. Ay Allah'ım yarabbim. Hadi artık başlasak bakmaya. Hediyeleri tamam bakalım. Bak başlayalım. Şunu da şöyle koyayım da. Ben adları söylüyorum. Bu atkı herkes içindir. Atıyorum. Hemen bunları hemen atayım. Ha. Bu iskelet deney için Ivory'ye ve Düşes ve Ivory için. İkimiz paylaşacağız. Peki nereye koyalım madem ikimiz paylaşacağız? Ben bu ortada değilim ki. Neyse sen de kalsın. Teşekkür ederim. Kendi bölümüme koyayım. Bir saniye, kendi bölümüme. Tamam. Sakın oradan düşmeyin. Tamam. Bu oyuncak bebek Cleo içindir.
Benim için her şey zaten veriliyor. Hemen kendi yerime koyayım. Seninki gibi. Seninkini de var, unutma. Evet doğru. Bu da seninki değil mi? Evet. Şimdi ya bir kere de bana çıksın ya. Zaten şu antik şeyi, evet, kurdale için yazıyor. Antik şey kurdale için. Alayım. Kendi yerime koyayım. Koydum. Ah, şimdi şu benimsin. Herkes beklemeden koysak artık. Hadi herkes kendinkini alsın. Şu benim. De çok garip bir şey. Neyse. Koyayım. Tamam. Kurdale. Artık bana hiç hediye gelmemeye başladı. Fark ettiniz mi? Evet, fark ettik aslında. Şu senin için. Evet, şu da senin için. Tamam, kabul ediyorum. Pardon. Şu. Şu kurdale. Hayır. Ya bir şunu doğru düzgün. Benim imzam atılmış. Benim yani. Şu senin Cleo. Bu burun şeye gidiyor. Giyinme şeyine. Bu senin. Hı? Ama bana alınan çanta kadar güzel değil hiçbiri. Öyle değil mi? Bence senin şu şeyin ve şu şeyin bence daha güzel. İkisi çok güzel. Evet, onlara dokunmayın. Bu arada size bir şey daha söyleyeyim. Ay pardon. <laughs> Okula yarın tatil. Ding dong. Bu çok güzel haber ve ding dong sesini kim çıkarttı? Tamam. Kapı çalmıyordu. Tamam, kapı çalıyordu. Çalmıyor, tamam. Ding dong ding. Keser misin şunu? Ya bir dakika. Ding dong ding dong ding dong. Tamam, olmuyormuş. Ne deniyordun? Havalandırma olmayı. Harbi mi? Hı hı. Her neyse. Biz şu işleri bırakalım da hadi gidelim. Ben kendi jetpack'ime biniyorum valla. Ya da kimin de bu?
Benimdi. O benimdi. Hayır benimdi, hatırlıyorum. Ya asla inandıramayacak mıyım seni? Hayır. Hayır, asla inandıramayacak. Ah, ama bu çok ağır. Biraz daha hafif olmuşsaymışım olacakmış. Aa, o hızlı olmam gerekiyor demek. Kafayı yemiş gibi davranmayalım bence. Hadi atlayın. Hadi. Peki ben atladım valla. Harbi mi? Ben de atladım. Ben de geliyorum hadi. Şu anda gizli yerlerine gidiyorlardı. Tamam, bütün harçlıklarımızın biriktirdiği yere geldik. Kantine artık bunları bir şey almaya gidelim mi? Aslında sen düşeze sor derim bu konuları. Katılıyorum aslında. Hayır. Bir tanesini harcayabiliriz. Aslında iki tanesini. Ama kantinde hiçbir şey kalmamış ki. En son gittiklerinde neredeyse hiçbir şey yoktu. Ben acıkmaya başladım. Yemeğimi getirip geleyim. Biz ne yapalım peki burada? Bilmem. Bir saate kadar dönmüş olur. O yüzden biz buraya bile yarım saatte geldik. Evet doğru. O yüzden biraz eğlenmeye gidelim. Hadi gidelim. Okul bahçesi iyi bir fikirdi Düşes. Teşekkür ederim. Dibişip dibişip durmasak. Aynı anda söylediğimizin farkında mısın her şeyi? Aa, evet farkındaydım. Ben de acıkmaya başladım. Nerede kaldı acaba? İstersen rujunu biraz sil. Çok dağılmış gibi. Değil mi? Uh-oh. Kaçsam iyi olur. Yemekte acıkmıştım. İyi sallanma ama. Tam bebek gibi olmayayım. Size kızmadım. Teşekkür ederim bu arada söylediğin için. Sildim. Evet. Galiba gittiler kızlar. Şimdi onların eşyalarını çalma vakti geldi. Ya sessiz olsanıza.
Şimdi şunu almaya gidelim. Şu şeyi ilk önce alacağız. Tamam. Ya da almayalım onu. Ay şu ikisini alalım. Evet. Şu ve şu. Şunlar benimdir. Evet, şunları alalım. Evet, aynen öyle. Şunları alalım. <gasps> Sizi söyleyeceğim. <gasps> Kaç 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 kaç. Ay şimdi müdüre gideceğiz. Ay, beni de bekle. Hop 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 hop. Hey, beni de götürseydin ya. Onun yerine beni alsa. Onun... Zaten aldım ki senin onun yerine. Allah, bu cümleleri iyi söylüyorum. Şimdi buradan ilk önce bir şey yapacağım. Şunu görüyor musun, şu kancayı? Gözüne geçmesini ister misin? Toz ol şuradan. <laughs>